Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Avrupalılar nasıl ısınacaklarının derdindedir. Zillet İttifakı 3 maymun oynasa da Türkiye enerjinin ağırlık merkezine konuşlanmak üzeredir dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Konya Kent Meydanı'nda düzenlenen 2023'e doğru aday belli karar net temalı mitingde alanı dolduran vatandaşlara seslendi. MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı da programda yerini aldı.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Cumhur İttifakı'na destek verecek misiniz? Bir kez daha soruyor ve burada şeklindeki haykırışı gür bir şekilde duymak istiyorum. Bayraklar nerede? Türkiye sevdalıları nerede? İstiklalimizi ve istikbalimizi müdafaa edecek yürekler nerede? Mukaddesatımızı, mukadderatımızı ve milli varlığımızı koruyacak serdengeçtiler nerede? İşte bu cevaplarınız birilerinin uykularını kaçırıyor.